Herkese iyi günler arkadaşlar. Arımın durumu bu. Şöyle göstereyim. Şu an bizim orada sağım yapıldı. Artık beslemeye geçildi. Bu sene çok fazla bal gelmedi. Aslında ben nektar akımı fazla olacağını düşünüyordum ama istediğim kadar nektar akımı gelmedi. Havaların kuraklıkla alakalı da olabilir. Bilmiyorum da tam olarak. Aslında kendime yetti diyebilirim de çok fazla da arım yok. Şöyle de görebilirsiniz zaten arımın durumunu. Arılarımın ırkı aslında tam belirgin olmaksızın e, bir melez ırkı. İtalyan ile Anadolu melezi diyelim. Çok güzel yavru atıyor. Biraz da o yüzden de bal alma ihtimalim düşük olabilir. Ama yavru atımı harika. Gerçekten. O yüzden çok beğeniyorum bu arıyı. Çok fazla saldırgan da değil. Sakin bir arı. Tabii yer yani şeyine göre değişiyor. Biraz da kızgınlığına göre. Çok fazla sakin olduğunda zaten siz anlayabilirsiniz şu an ben bazen tütsü kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Yani gerektiği zamanları. Bal aldığım zamanlar genellikle tütsü kullanmadım. Çünkü bal e, hala geliyordu, devam ediyordu. O yüzden çok aşırı bir tütsü kullanmadım. Arılar da sakindi. E, sırlanmış balları genellikle aldım diyeyim, ben size öyle söyleyeyim.
Şöyle görebilirsiniz çok rahatlıkla. Aslında ben arıya bu sene başladım. Arıcılığa diyelim. Bana göre aslında güzel ilerliyor, bilmiyorum da. Bir sıkıntı yok şu an. Çok fazla polen gelmiş. Ana arıyı görmeye çalışıyorum da sizlere de gösterebilirsem. Burada yok galiba. Belki ha, bu arada Varroa da ilaç kullanmıyorum. Tamamen doğal yöntemler kullanıyorum. İşte nedir? Ee, kekik yağı, nane yağı, ee, şeyde de tütsüde de portakal kabuğu yakıyorum genellikle. Bu da çok da iyi. Evet, şu an gördüm ana arıyı. Size de gösterebilirsem şahane olacak zaten. Şöyle yine arının durumu bu şekilde. Telefonun şarjı azalmış galiba. Ana arı da şurada. Şöyle boyalı zaten görebiliyorsunuz. Melez ırkı. Ya şu anlık e, beğeniyorum. Yani bilmiyorum da seneye ne olacak? Hani nasıl ilerleyecek onu bilmiyorum. Şu an yedi kovan arım var. Seneye bir on beş yirmiye çıkarmayı düşünüyorum da. Bakalım zaman ne gösterecek. O da önemli. Arılarımın yakınında aslında bir çiçek ekmeyi düşünüyorum da. Fasulye düşünüyorum ekmeği. Şu ileride yakında bir yerde güzel bir tarlalar var. Oraya bir fasulye ekmeyi düşünüyorum seneye inşallah. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Arı buraya ne yapmış? Meme mi yapmış? Bakamadık ne zamandır. Sanki meme yapmış. Ana arı da bunu bozmuş galiba. Aynen.
Ama maşallah arının durumu güzel, bilmiyorum. Şöyle bakın. Bana göre güzel duruyor. Biraz uzak oldu galiba. Biraz daha şöyle yakınlaştırayım. Şurada yanımdaki bir arının ırkını aslında anasını değiştirdim. Aslında arı böldüm diyelim. Ona da şey aldım ya. Kafkas bir ırkı düşündüm. O da Kastamonu'da. Ben Kastamonluyum, bu şekilde bunu söyleyeyim. Kastamonu'da arıcılık yapıyorum. Kastamonu'dan bir abiden Kafkas ırkı aldım. Bakalım o nasıl olacak? Onun gidişatı nasıl olacak? Kışı nasıl atlatacak? Onu takip edeceğiz İnşallah. Eğer verim alırsam, hani kışı da güzel atlatırsa, tabii bunların da takibini yapacağız. Ondan sonra karar vereceğiz. Eğer bakacağım sıkıntı olursa ona devam etmeyeceğim. Düşünmüyorum. Ama güzel verim alırsa, kışı da güzel atlatırsa belki kolonimi komple onunla ilerleyebilirim de. Ama bundan da e, memnunum. Yani bu arım çünkü çok sakin, belli. Görüyorsunuz zaten. Öyle çok değil ama e, tek tük yani şey yapıyor. Biraz hırçınlık olabiliyor ama şu an gayet de sakin yani. Saldırgan bir arım olsa zaten şimdiye kadar çoktan bir etrafını sarma olurdu. Şu an sakin durumdalar. Çok fazla perga var. Çok fazla polen getirmiş. Ben bu arının yavru atmanı, atmasını çok hoşuma gidiyor. Onu söyleyeyim ben size. Yani bu arının yavru atımı harika. Çok hoşuma gidiyor. Yani çok güzel yavru atıyor arkadaşlar. Bu arının ırkı, yani arı çoğaltmak için kesinlikle bu ırk mükemmel bir seçim yani. O şekilde söyleyeyim.
Yani bir arı bölsen hani bir aya gerçekten üzerine üç, iki katı, üç katı polen artışı oluyor yani. O yüzden de mükemmel bir şey. Yani ben çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum da. Belki bazı şeyleri duydum ama bilmiyorum. Hani melez arı işte bal yapmaz, işte melez arı iş yapmaz diyorlar da bilmiyorum artık. İlk videom bu kadar yeterli bence. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.